Şş, dur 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 dur.
Nereden bakıyorsun ya?
Oğlum vurma vurma, niye vuruyorsun?
CTRL tab.
Aa pardon pardon. Özür dilerim boşluk.
Abi canıma bak ya. Canım kaç kaldı benim? Bir saniye bakayım.
Ya bir şey olmaz.
Oy, yamulmuş boşluk.
Abi.
Bir şey olmaz.
Abi
Sus be.
Aa!
Aa, boşluk.
Bu tek yönlü şeylerin fişini çekersin gibi bir şeydi. Single minded ne diyeyim?
Şu arkadaki kim ya?
Boşluk barbini soyuyor.
Yobaz da değil de işte sığ diyelim.
<gasps> ben masayı solayım, pardon kusura bakma.
Boşluk ne yapıyorsun lan?
Şu arkadaki deli manyak boşluk mu bu?
Soyuyor. Evet.
Ha?
Evet.
Onun için bir dakika bir dakika deyip duruyormuş.
I just want you to know, architecture ain't exactly my forte.
Oğlum sen kadının bir tarafına baktın aşağıda doğru demin. Kadın benimle konuşurken.
Boşluk.
Huh, not half
Bu arada bir şey diyeceğim. Boşluk.
Yok efendim.
bad.
Hani bir şeyler çaldın mı?
So what I chicken scratched together here for you
Çaldım.
Çaldın mı?
schematic for one custom-made Crane Treasure Hunting
Üzerindeki şey kırmızı mıydı sen çalarken?
Yok.
Inc. sign.
Ha. Sakın adamın hayvanlarını öldürmeyin ha.
Yakışıyor.
Aa ben öldürecektim lan.
Oğlum niye yapıyorsun öyle bir şey?
İşte. İşte.
Manyak.
Ben bardakları, çanakları, çaçıkları alıyorum.
Boya moya var lan.
Ben bilardo toplarını çalıyorum. Benim üstümde de adam nerede?
Hala üstümde oluyor.
Abi demin bak bu adam demin ne dedi biliyor musun? Ben bilardo toplarını alıyorum dedi. Bilardo toplarını alıyorum dedi. Şimdi de diyor ki benim üstüm dolu adam nerede? İnanılmaz.
Boşluğu bekliyoruz. Boşluk bitirsin.
Çıktım.
Hadi düşesin.
Yürüyemiyorum ama. Buradan teleport olabiliyor muyum?
He olursun.
Teleport nasıl olacaksın? Eşek kadar yükle. Ben bilardo toplarını lootluyorum. Boşluk burada biri seni soruyor boşluk.
Trap.
Aleykümselam. Niye soruyor? Efendim niye soruyor beni? Alo. Görev ne oldu şu an?
Hala teypi yükle diyor mu? Yoksa bitti demek.
Ben Return to your camp diyor en üstte.
Tamam.
Bende Final Departure mıydı o? Neydi?
Oğlum o bambaşka bir şey. En üsttekini yaptık biz.
Boşluk buna gel, buna gel, boşluk buna gel.
Bende Hunter.
Broadcast tape.
Aynen.
Oradan da broadcast tape seçeceksin.
Şey, en altta broadcast diye bir şey yok bu arada. Çok şey var.
Tamam yapılmış görev o zaman. Boşluk sende.
Yapılmış. Ha, tamam.
Hayır bir dakika, sağ üstte şu an return to your camp diyor mu?
Return to camp sağ üstte. Personal Matters var. Final Departure var.
Ha, Hunter for Hire.
Hunter for Hire'ın altında ne yazıyor?
Personal Matters.
Hayır abicim. Görev adını verme bana.
Onun altında
Görevde neyi anlatıyor onu söyle.
ha, Find Next Jonas Stone yazıyor.
<laughs>
Yani Hunter for Hire yok mu sende?
Yok yok, o şeyi okudu. Personal matter şeyini okudu.
Abi. Abi.
Ha, Final Departure Image
Boşluk. Hunter for Hire'ın tam altında ne yazıyor?
Hunter Fall en altında. Ne yazıyor? Optional, iki tane optional şey varmış. Bir tane kitap okumam. Read the plan okumam gerekiyor. Planı oku diyor bana.
Lütfen oku. Lütfen onları yap. Şu an onları yapman lazım. Bak burada yerindeyiz.
Tamam hadi.
Envanterinden bul onları yap.
Şimdi beni kampa gönderiyor.
Heh.
Evet tamam hadi gidelim.
Kampa gitti.
Güzel. Şimdi yaptın.
Aa şuraya bir şey diyeceğim. Şu ne, ben bunu gör.
Return to your camp diyor değil mi şu an?
Ya orasını işaretliyor. Bir de uçak pistine git diyor.
Abim bak.
Onu boş verdim ama kampa gitmem gerekiyor.
Abi. Hunter for Hire'ın hemen altında yazan şey Return to your camp mi?
Plant the tissue hunting design from inventory.
Gördün mü abi? Adam daha çok başında.
Evet.
Buraya kamp kurması lazım adamın.
Yani
Adam hiç yapmamış onu.
Nasıl kamp kurdu ya?
Adam ilk adımı atlayarak kamp kurduğu için şu an kamp kurmak zorunda.
Tamam bir dakika bekleyelim. Tamam boşluk.
Yapar yapar. Z'ye basacaksın. Tab'a bas, Z'ye bas.
Hemen yapıştır abi.
Ama burada olmazsa az ileri kur.
burada tamam oraya gitsem orada kurduğum yerde birisiyle konuşmam gerekiyor.
Abi 5 kapak. 5 kapak. 5 kapağı burada açabiliyorsun.
5 Ha, 5 tane mi açacağım?
Geliyorum hemen.
Tamam. Tamam. Hemen aç.
Lan 5 tane açacağım demiyorum. 5 kapağı yapılıyor. Kapak oyunda para birimi.
Tamam. Tamam. Burada olmuyor.
Tamam az ilerle.
Bakıyorum şu an.
Yeşil olduğunda yapıştır.
Yaptım burada.
Tamam.
Enter.
Şimdi oraya sign'ı kur.
Sign machine'i kuracağım değil mi?
Sign machine ne ya?
Sign'ı kur dedin ya sign'ı.
Evet kur. Sağ üstte ne yazıyorsa onu kur abi.
Sign
Sağ üstte ne yazıyorsa onu kur.
Ne yaptınız? Alo?
Boşluktayız abi. Boşluğa anlatıyorum ben.
Ha.
Yapıyor.
şey kampta diyor ki birisiyle konuşmam gerekiyormuş kampta.
O optional abi.
Lord'a mı?
O optional. Onu yapmak zorunda değilsin.
Olsun.
Optional olanları okuma.
Yo option'ı geç bu arada boşluk.
O zaman bir de Build Crane Treasure Hunting diye bir şey var. O mesela
Ne bir daha bir daha.
Ne?
Crane Treasure Hunting INC. Sign at your camp. Kampını işaretliyor galiba.
Abim işareti koysana işte. Koymamışsın. Oğlum var ya onu anlamasaydım boşu boşuna ta gidecekti.
Tabii.
Sonra bir daha buraya geri gelmek zorunda kalacaktı.
Aynen. Wall decor.
Oha 2 level'ım var benim. Ben mal gibi. Combat daha diğerleriyle savaş açıldı ha.
Estağfurullah.
Boşluk sen onları yaparsın. Ben perk'ümü verip geliyorum, tamam mı? Susturuyorum bir kendimi.
Artık herkesle savaşabiliyoruz.
Chair.
Ben Perception
Abi yapar artık herhalde o kadarında.